Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda şöyle bir lekemiz var. Onu çıkarmaya çalışıyoruz. Bu deterjanı deneyeceğim. Öncesinde farklı deterjanları denedim, çıkaramadım. Bu deterjanın genelde lekelerde etkili olduğunu görüyorum. Özellikle çamaşır makinesinde de çok kullanıyorum. Şimdi bu leke üzerinde denemek istedim. Çıkarsa sizler de buna tanıklık etmiş olacaksınız. Sıcak suda çözündürmek önemli, bu deterjan için söylüyorum. İsterseniz ayrı bir kapta da sıcak suyun içerisinde çözdürüp o şekilde de leke üzerine döküp veya işte havlunuzu batırıp suya o şekilde de çıkarabilirsiniz. Ben şimdi bu direkt leke üzerine bunu denemeye çalışıyorum. Bu şekilde çıkacak mı bilmiyorum. Genel olarak şu ana kadar bu deterjanı döküp makineye ne koyduysam hepsini çıkardı. Tabii bu halının üzerindeki leke tam olarak ne olduğunu bilmesem de hemen hemen 3-4 aydır orada. Yani işte bir başka bir deterjanla sildim. Şu halı lekesi çıkaran deterjanların birisiyle. Markasını tam hatırlamıyorum çünkü çok zaman oldu. Onunla çıkmamıştı. Sonra bir türlü fırsatım olmadı. Yine bıraktım, üzerinden geçtim. Şimdi bugün biraz üzerine düşeyim de artık temizleyeyim dedim. Çünkü çok gözüme batmaya başladı. Sonrasında farklı şeyler denedim. Bugün içerisinde yine çıkaramadım lekeyi. Sonrasında bu tozu döktüm. Şöyle biraz daha artırdım. Güzelce çıksın diye arkadaşlar. Sanki hemen hemen çıktı dikkat ederseniz. Şimdi böyle biraz bastırarak silmek gerekiyor. Sanki şöyle hafif arasında kaldı gibi. Onu da güzel bir temizlikle veya ıslak bir bezle bastıra bastıra silinebilir diye düşünüyorum. Çıktı gibi. Genel olarak çıktı gibi. Sanki bu deterjan bunu çözüyor, bu işi çözüyor. Bir de dediğim gibi tozu tamamen suyun içerisinde, sıcak suyun içerisinde çözdürüp kullanırsak sanki çok daha iyi olacak. Ben daha öncesinde hep öyle kullanmışım. İlk kez böyle üzerine döküp sıcak su döküyorum. Bu da deneme oldu ve sizlere de göstermiş oldum. Markayı görüyorsunuz arkadaşlar. Videoda eğer tercih ederseniz durdurup internetten satın alabilirsiniz. Porçözün leke çıkarıcısını denedim, olmadı. Bir de bulaşık makinesi parlatıcısını denedim, olmadı. Genelde bununla leke söktüklerini söylüyorlar hanımlar. Ben denememiştim daha öncesinde. Bu ikisiyle de denedim, olmadı. Bu deterjanla denedim. Böyle çıktı arkadaşlar. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.